Aslında bu videoyu çekmem ne kadar doğru bilemedim ama şimdi ileride ne olur onu da bilemiyorum. Maalesef test sonuçlarımız açıklandı. Dedemin, babamın ve benim koronavirüsü pozitif çıktı kızlar. Yarından itibaren yoğun bir tedavi sürecine giriyoruz. Dedem yoğun bakıma alındı. ben pek ümit yok ama babam ve ben tedavi olacağız nasıl oldu bir anda oldu kızlar hiç bilmiyorum bak nereden geldi beni değil evlerinizden sakın çıkmayın eve aldığınız her şeyi yıkayın ben şu an izolasyon odasındayım elimdeki poşeti dahi alıp dokunmuyorlar çünkü bu kadar bulaşıcıymış elimden diye her yerden bulaşabilirmiş. 25 gün bir tedavi sürecim olacak der ki telefonu bile elime alam alamayacağım yani ya da bilmiyorum. Ciğerlerimdeki çok sıkıntı çok büyük değilmiş ama birisinin en kötü özelliği ah tutunduğunda çok zor bırakıyormuş. Bana yani e, başhekim yardımcısı babamın arkadaşı dedi her şey hazırlıklı oldu daha ağırlaşabilirsin. Da ama yani büyük ihtimal atlatacaksın dedi. Ben de atlatacağım ve inanıyorum Allah'ın sözüyle. Ama tabii ki bir anda o kadar